Sen şimdi anlaştık mı diyorsun ya. Biz seninle anlaşamayız. Çünkü farklıyız. Hayır, bunu ben unutsam sen unutmazsın. Sizin gibiler unutmaz. Misal sen ne demişsin arkamızdan düğünde? Hırsızı kapkaççısı buraya doluşmuş. Kim onlar komiser? Bana bir göstersene. Bilmiyorsun, tanımıyorsun. Öyle uzaktan bakıp yargı dağıtıyorsun. Ya genç olsun, yaşlı olsun, hangi milletten olursa olsun. Yeminle bak, ille de roman olmasın. Elinde mendil olsun, su olsun, darbuk olmasın tamam. Yara bandı olsun. Ayaklarınızı ardınıza vura vura kaçıyorsunuz. Ne yapacak ki onlar size? E bilmiyorsunuz. Çünkü tanımıyorsunuz. Tanımak da istemiyorsunuz. Sizin ön yargılarınız size yetiyor maşallah. Kafanızı değiştiremiyorsunuz. Size benzemeyene kötü diyorsunuz, pis diyorsunuz. Halbuki hangisi daha kolay komiser? Bizim değişmemiz mi? Sizin kafanızı değiştirmeniz mi? Ya bir gelin bir görün biz kimiz tanıyın. Öyle konuşun. Olmaz mı? Ne diyorsun? Ama olmaz. Çünkü siz gelmiyorsunuz. E biz gelsek o zaman da siz kaçıyorsunuz. Yani siz bakmasını biliyorsunuz da iyi niyetimizi görmesini hiç bilmiyorsunuz. Değil mi? Peki sen bize bakınca ne görüyorsun?